Evet, herkese yeni bir Ramazan videosundan merhaba. Saat şu an dokuz otuz beş. Acele acele işe gidiyorum. Çünkü <laughs> evde çok oyalandım ve trenim kaçmak üzere. Bu treni kaçırırsam bir sonraki tren, e, iptal olduğu için yaklaşık yirmi dakika tren beklemem gerekecek. Bu da çok uzun. İşe o zaman kesinlikle geç kalırım. O yüzden şu an hızlı hızlı. Az önce de otobüs gitti ya. Keşke otobüs, otobüs olduğunu bilseydim otobüs alırdım. Hemen durağa varırdım. Ay neyse. Oruç oruç da böyle kendimi eziyet etmem hiç iyi değil. Neyse, bugün saat on buçuktan dört buçuğa kadar çalışıyorum. Dün akşam nişanın arabasına yine çeyizlerimi yükledik. Bugün iş çıkışı onları eve götüreceğiz. Daha sonra mikrodalga fırın alacağız. Ay, yoruldum. Mikrodalga fırın. Ondan sonra ha, evde birkaç ölçü almamız gerekiyor tekrardan. Onları alacağız. Yani bir takım işlerimiz var bugün. Şimdi bu videoyu bir buçuk dakikadır çekiyorum. Yani şu an evden buraya bir buçuk dakikada geldiysem trene yetişme ihtimalim çok yüksek. Hava da soğuk değil. İnsan terleyince zor oluyor. Oruç oruç. Neyse hadi istikamet işe. Yolda daha videomu editlemem lazım. Akşam atacağım videoyu. Çok işimiz var, çok. Trenim gitti. Bugünkü kombinimi göstermek istiyorum bu arada çünkü çok beğendim. Pantolonum Zara'dan. Ee, bu üstüm L C Waikiki. Bu ceketimi de H and M indirimden almıştım birkaç sene önce. Ee, çok hoşuma gitti. Eskiden bir ara hep ceket giyerdim. Ee, bu aralar sadece kazak falan giyiyorum ama eskiden her gün sadece ceketler giyiyordum. Benim evde bir sürü böyle renk renk ceketlerim var. Böyle çok hoşuma gitti. Buradan da işte kolları çıkarmayı seviyorum.
Böyle bayağı güzel bir kombin. Bir de şu kız e, hareketini yapayım. <laughs> Kızlar genelde kombin gösteriyor, şöyle yapıyor ya. Bayağı güzel. Böyle renkli. Hazır havalar da artık böyle bahar gibi. Kombinimi de böyle göstermek istedim. Evet, nihayet saat dört buçuk ve çıktım. Çok mutluyum. Evet, şimdi Ikea'ya geldik. Bak. <laughs> Ikea evimizin her şeyi. Şimdi depoda bir tane var gözüküyor. İnşallah bulabiliriz. Ee, şey numarasına baktım, ona göre gidip bakacağız inşallah. Orada vardır. Aa, çok güzel.
Ha girdi.
Ha? <laughs> Bizlik bir şey yok ki.
Ben boyuna bakacağım.
Neyine?
Boyuna.
Ha, koltuğun boyuna. Üstünde yazıyordur.
Tresit sofa yazıyor.
Vänd för mer information. Ha, şuraya yok.
Labirent gibi.
Evet, labirent gibi. Ee, ne tarafa gideceğiz? Şu taraf. Çok tatlı. Köpek de var. Hadi gidelim. Şimdi bu kendiniz alın bölümüne geldik. Bizim bölümün oraya gideceğiz. İnşallah buluruz. Ah, on sekiz numara. İnşallah bulabiliriz. Tamam. Fuck.
yirmi
Fem. Bakalım inşallah vardır. Kaçtı?
Şöyle.
Şu et. Geldik geldik. Aa, bitmiş. Tüh. Kalmamış. O zaman şeye gidelim. Media Markt'ın oraya gidelim.
Evet, Ikea'dan çıktık. MediaMarkt'a gidiyoruz. MediaMarkt yarım saat sonra kapatıyor. Ikea'da bulamadık. Ee, o yüzden yani bitmiş. O yüzden şimdi MediaMarkt'a gidiyoruz. Arada sadece yüz kron oynuyor zaten fark olarak. Şimdi MediaMarkt'a gidiyoruz. O da yarım saat sonra kapatıyor. İnşallah yetişiriz. Ha, ne güzel. Bunu alalım.
Bu da büyümüş görünmüş. Bu biraz daha büyük.
Yo, aynı ikisi.
Evet, biraz büyük değil mi?
Aynı. Bu çok güzel. Evet, bütün çeyizlerimi buraya dizdik. Zaten birkaçı buradaydı. Şunların hepsini de şimdi getirdik ama inanılmaz yorulduk. Yani üç tur geldik gittik. Ee, çünkü yakında park da yoktu. O yüzden böyle oldu. Ama çoğu geldi. Ee, Ikea falan var. Sonra hepsini şöyle bir yere dizeceğim. Önünde fotoğraf falan çekeceğim. Böyle çeyizlerim falan filan diye. Öyle kollarım inanılmaz ağrıyor şu anda. İnanılmaz yorulduk. Birazdan e, yemek yemeye gideceğiz. E, dilimiz damağımız kurudu. Saat zaten şu an kaç?
İyi.
Saat yedi şu anda, iftara az kaldı. Kollarım çok titriyor vallahi <laughs> kartonları kaldırmaktan. Ee, öyle. Şimdi birazdan gideceğiz. Aynı mı? Şuradan şura.
Tüm komple.
Yok, sadece bir şuraya alacağız. Bir de ha yok, oradan değil.
Boy mu? Ya.
Şuraya kadar.
E burada oturan kişi nasıl geçecek buraya?
Burası açık olacak işte.
O zaman nasıl oraya kadar uçacağız?
Apartman giriş kısmına çok güzel güneş düşüyor. Çok güzel görünüyor burada.
Karla da
<laughs> Şimdi bize afiyet olsun.
Bugün de çok şükür doyduk. Ee, hamburgerim biraz kaldı. Eve götüreceğim. Hava da hala aydınlık, çok güzel ve hava çok güzel. Hiç soğuk değil yani. Sadece hafif serinledi. Ama onun dışında baya güzel hava yani. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Baya yoruldum bugün. Sabahtan beri çalışıyorum. <laughs> Ay.
Her zevke var.
Hem videomu izliyoruz. Böyle.
Oy. Daha devam ediyor.
Hem de böyle dışarı manzarayı izliyoruz.
Eşim de.
Düğüne hazırlık. Evet, geldik bir videonun daha <clears throat> sonuna. İnanılmaz yoruldum bugün gerçekten. Ee, sabah işte çalıştım ettim, ondan sonra e, kartonları taşı falan derken bir de yanlışlıkla kartonun birini düşürdüm ben. <laughs> Elim kaydı, kartonun biri düştü. İçinde de e, kahve kupaları falan vardı. Allah'tan sabit durdukları için kırılmadılar yani. Bugün şimdi saat bayağı geç oldu, saat bir. Ben biraz şimdi uyuyacağım sahura kadar, sonra yeni videoya başlayacağım. Ee, bu videoyu izlediyseniz kanalıma abone olursanız ve videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.